Herkese selam arkadaşlar. Spor Toto tahminleri kanalımızda bugün yine iddia programı düzenleyeceğiz. İddia programımızda 4 veya 5 seçenekli maçlar ekleyip ayrı ayrı iki kupon vereceğim sizlere. Hem üst hem de skor tahminleri ile arkadaşlar sizlere destek olmayı düşünüyorum. İki tane 50'şer liralık kupon yapacağım. Fazla uçmamaya dikkat edeceğim arkadaşlar. Çünkü damlaya damlaya göl olur. 50 TL, 150 ve 200 TL verirse <coughs> bu bizim için artı olacak. Ayrıca arkadaşlar Spor Toto tahminleri kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni de çok mutlu eder ve programımızı canlı bir şekilde devam ettirebiliriz. Arkadaşlar bugün 20.45'te başlayan ilk maçı ben es geçeceğim. Çünkü Kızıl Yıldız'a güvenilmiyor. Rangers'a hiç güvenilmiyor. Ama Galatasaray Barcelona'da derseniz Galatasaray Barcelona maçına ben KG var da düşünüyorum. Ama Barcelona'yı da düşünüyorum. Ben Galatasaray'ın buradan galibiyet alacağını düşünmüyorum. O yüzden ilk maçımı Barcelona olarak veriyorum arkadaşlar. Leverkusen Atalanta maçına gelirsek Atalanta ilk maçı 3-2 yendi. Ama Leverkusen bana göre futbol oynamadı. Ama burada ben Leverkusen Atalanta maçında büyük ihtimal %95 oranında üstünde düşüneceğim. Bu maçın 2.5 üst biteceği. 2.5 üst de denilebilir. KG var da denilebilir arkadaşlar. Oranlarınıza bunu da es geçmeyin sakın. Monaco Braga maçını ben es geçiyorum. Eintracht Frankfurt Real Betis maçına gelince oranı üst oranına gitmek istiyorum burada da ben arkadaşlar. Hatta skor tahmini 3-1 veya 2-1 olarak Eintracht Frankfurt'un alacağını düşünüyorum. West Ham Sevilla maçına gelince ilk maçta bu maçın ilk maçını Sevilla 1-0 kazandı ve ben 8.5 korner üstü oynamıştım. Bu haftada West Ham Sevilla maçının alt gideceğini, çünkü Sevilla güzel defans yapan bir takım. Ama ben burada kornere gidiyorum. Hatta kornerlerde en çok da West Ham'ın atacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk maçlarım, ilk kuponum 4 tane olarak 50 TL kuponum böyle. İkinci kuponuma gelince Kopenhag PSV maçı bayağı gollü geçmişti. Hatta Kopenhag bir ara öne geçti. PSV beraberliği yakaladı. Kopenhag öne geçti ve PSV sonradan maçı koparttı. Bu maça ben hiç güvenmiyorum. Yani herkesi patlatabilirler burada. Bu maçı ben es geçiyorum arkadaşlar. Yani burada oynanacak maçlar Lask Slavia Prag maçına 8.5 korner üstü oynanabilir. Ondan sonra Roma Vitesse maçına, yani Roma'yı oldu bitti ben sevmiyorum. Yani AZ Alkmaar Bodo Glimt maçına karşılıklı gol var oynanabilir. Ondan sonra Gent PAOK maçında yine 8.5 korner üstü oynanabilir.
Ve burada Everton Newcastle United maçı var. Çok hızlı bir maç olacak. O yüzden isteyen arkadaşlar KG var da oynayabilir ve 8.5 korner üstü de oynayabilir. Benim genellikle oynadığım sistem 8.5 korner üstü oluyor. 50 TL'lik bir kuponda 8.5 korner üstünde güzel paralar kazanıyorum. Çünkü en düşük oran 1.40 olarak geçiyor. Siz siz olun. Yani UEFA ve Şampiyonlar Ligi'nde direkt seçimlerden uzak durun. Burada benim direkt seçimlerimden sadece Barcelona var. Ben Barcelona'nın Galatasaray'ı yeneceğini tahmin ediyorum. Gönlümüzde Galatasaray geçiyor ama oynayacağımız kupon için duygusal bakmamak lazım. Çünkü bizim de cebimize paranın girmesi lazım. Arkadaşlar, benim iddia kuponum böyle. Spor Toto Tahminleri kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsınız inşallah. Görüşmek üzere. Herkese bol şans arkadaşlar.